Atölyem benim sığınağım. Dünyada en rahat ve en iyi hissettiğim yer kendimi. Çok uzun saatler çalışabildiğim hem evim hem de üretim alanım. Burada hem tasarlamak hem üretmek, ortaya bir şeyler çıkartmak beni çok iyi hissettiriyor, iyi geliyor. 1978 İstanbul doğumluyum. Çocukluk yerim Bağlarbaşı, Selimiye ve Çiçekçi arasında geçti. Hala da orada oturmaktayım, Bağlarbaşı civarında. Annem işte ev hanımı, klasik. Babam <laughs> memur. Kız kardeşim de müzisyen. Çocukluk dönemimiz dede ve anneanne ile daha çok geçti. Bize yakın oturdukları için daha çok onlarda vakit geçiriyorduk. Yani güzel bir çocukluğumuz oldu onlarla birlikte. Dedem de resim yapardı, yağlı boya tabloları vardı filan. Ve daha çok onunla haşır neşir olurdum çocukluğumda. Babam ve annemle de iyi bir ilişkimiz vardı tabii ki. Annem de çok iyi resim yapar. El becerisi de çok iyidir. Yani bana daha çok resim yapmayı annem öğretmiştir. Renkli kalemlerle, pastel boyalarla, yani teknikleri de öğreterek ve üç boyutlu kağıttan da malzemeler o zaman kullanarak işte şeyler, mutfak eşyaları, mobilyalar. Onunla bir o zamandan ben de bir dünya kurmuş. Onu ben daha sonra anlıyorum tabii. İlkokula başlamadan önce ben kendime şifreli bir siyah böyle bir erkek çantası almışım. Şifreleri var ve sadece Çantanın içinde resim malzemelerim var. Ben okula, ilkokul döneminde bunu kullandım olduğu gibi. Ve okula resim yapmak için gideceğimi zannediyorum. Yani bu çantayla okula gittiğim zaman sadece resimden başka bir şey yapmayacağımı düşünerek onu hazırlamışım. Bütün dünyam o çantanın içindeydi yani. Sürekli onunla haşır neşir oluyordum ve benden başka kimse de çantayı açmıyordu. Bana ait bir dünyaydı yani o. Daha sonra tabii değişmeye başladı. İlkokul, ortaokul, lise hep böyle zor geçmiştir. Bizim dönemimiz de biraz şey bir dönemdi. Biraz disiplinli, katı bir dönem gibi geliyor bana şimdi baktığım zaman. O yüzden okulu pek sevdiğimi söyleyemem yani. Lise sona kadar çok zor geçti benim için. Üniversite yılları 98-99 yılında Marmara Üniversitesi Resim Bölümüne girdim. Çağdaş sanat eğitimi aldım. Hüsamettin Koçan Atölyesi'de çalıştım. O yıllarda yine Yapı Kredi'de düzenlenen Siyah Kalem sergisi vardı. Siyah Kalem sergisine hayran kaldım. Birkaç kere gezdim o sergiyi. Ama bunun yapılabileceğini hiç düşünmüyordum yani profesyonel olarak. Ben sadece resim bölümüne girip resim yapmayı düşünüyordum o dönemde. Daha sonra eşimle tanıştım okuldan mezun olurken 2004-2005 yıllarında. Geleneksel sanatlarla da orada tanıştım. Yani eşim sayesinde tanıştım. Tamamen Batı eğitimi almış olduğum için kendi kültürümle çok içli dışlı değildim açıkçası. Minyatürü de Taner Alakuş'la çalışmaya başladım. Yine eşimin vasıtasıyla bayağı bir dönem birlikte çalıştım. O dönemde hiç çağdaş sanat sergilerine katılmadım. Sadece geleneksel sanatlar ve minyatür sergilerine katıldım. Karma sergilerde yer aldım. Şimdi klasik minyatürü çok iyi öğrenmek istedim en başta. Çünkü bu işi temelinden en ince şekliyle reprodüksiyonlar da yaparak uzun bir dönem çalıştım. 10 yıl kadar filan bu süreç, belki daha fazla sürdü. Daha sonra ben kendi tarzımı oluşturmaya başladım. Daha böyle tasarıma yakın, daha mimari özellikleri içinde bulunduran ve daha sürreal öğeler barındıran hayvan figürleri üzerine yoğunlaştım. Minyatür sergilerine bunlarla katıldım. Ama bu bana yetmemeye başladı. Zaten minyatüre ilk başladığım zaman da öğrenmeye başladığımda çağdaş sanat içerisinde nasıl kullanırım hep aklımda vardı. Nasıl bunu adapte ederim ya da nasıl ilerletirim sorusu hep vardı.
Yetmemeye başladı ve kendimi 3-4 sene atölyeye kapayarak, çok fazla dışarı çıkmayarak, işte sosyal ortamda bulunmayarak, çok yoğun bir şekilde üstüne giderek çağdaş sanat içerisinde kullanmaya başladım. Minyatür benim için bir yaşam şekli. Yani yaşama bakış açım, yaşamı algılama şeklim, görme biçimim yani. O şekilde görüyorum ve o şekilde yaşamı algılıyorum. Bu ilk aşk gibi bir şey. Meditatif bir yanı da var benim için. Huzur veren ve daha içe döndüren, beni rahatlatan bir yanı da var. Rüya Fragmanları adlı işim 2015 yılında daha sürreal denemeler yaptığım, daha hayali tasvirlere yöneldiğim çalışmalarımdan biriydi. İstanbul'un balıklarını konu almıştım orada. Daha renkli, daha resimsel dokular kullandığım ve minyatür tekniğiyle de çok ince çalıştığım, tamamen tasarıma dayalı, hayali, rüyalardan fırlamış balık tasarımları yapmıştım. Rüya fragmanlarının ortaya çıktığı dönemde Taner Alakuş hocam beni desteklemekteydi. Ben de ondan aldığım cesaretle daha çağdaş bir ifadeye doğru yol almaya başladım. 2015 yılında Pendik Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Minyatürde Yüzleşme sergisinde yer aldım. Murakkalı kağıt üzerine akrilik ve sulu boya kullandım. Çerçevesinde özel olarak yaptırttım sergi için. Ölçüsü her biri 10'a 10 santim boyutlarında.
Teknik ve malzeme sınırlamam yok. Genelde çoğu malzemeyle çalışabiliyorum. Japon ve Çin resim sanatı içerisinde yer alan, onlar için çok önemli olan mürekkebi kullanıyorum. Japonya'dan getirtiyorum mürekkebi. Daha sonra Japonlara ait olan bir baskı tekniği var. Tahta baskıyı da kullanıyorum. Gravür sanatından da yine detaylar ve parçalar görmek mümkün resimlerim içerisinde. Ama genel olarak tabii ayrıntılı ve küçük çalıştığım için minyatür tekniği ve minyatür sanatında kullanılan teknikleri görmek de mümkün. Bütün bunları harmanlayarak genel kompozisyonları oluşturuyorum. Ama bir malzeme sınırlamam yok. Yani herhangi bir yüzey üzerinde kolaylıkla çalışabilecek inceliğe gelmiş durumdayım. Baksı Müzesi'nde mesela Bayburt'ta bulunan Baksı Müzesi'nde de çay bardağı altlığına çalışarak yaptığım 100 parçalık bir iş vardır. Genelde minyatürde, yani klasik minyatürde ve siyah kalem minyatürlerinde de öyledir. Beni en çok etkileyen ince uzun 20 santime 5-10 santimlik ya da 30 santime 10 santimlik ince uzun panoramik çalışmaları vardır bunun. Ben de oradan yola çıkarak çalışmalarımı daha çok ince uzun ve yatay şekilde oluşturmaya başladım. İşte hayvan figürleri, işte dağlar serisi bu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Genelde kağıt üzerine çalışıyorum ama dediğim gibi çeşitli malzemeleri kullanabiliyorum. İşte yüzey kağıt olursa benim işimi daha çok kolaylaştırıyor ama ince çizgili işler tuval üzerinde de çalışılabiliyor. Yüzeyin pürüzsüz ve ince çalışılabilir olması yeterli bunun için. Hayvanlar Kitabı adlı eserim benim son işlerimden. Monokrom genelde çalışmalarımın üzerine sadece hayvanlarda renk kullanmaya başladım. Bu da anlatacağım konuyla ilgili olarak hayvanları ön plana çıkartmak için renk kullandım.
Pablo Neruda'nın bir şiirinden, Hayvanlar Kitabı şiirinden yola çıkarak yapmış olduğum bir çağdaş minyatür işi diyorum ben buna. Bu bir konuya bağlı olarak çalıştığım bir iş. Yani seri değil, sadece Hayvanlar Kitabı'ndan, yani şairin şiirinden yola çıkarak üretmiş olduğum bir iş. Bu eserim 29. İstanbul Sanat Fuarı'nda, TÜYAP'ta Esin Keçisi isimli sergi içerisinde yer alacak. Monokrom yerleri siyah beyaz çalışarak, yani sıvı akrilikle çalışarak, hayvanları ise daha çarpıcı olması için renkli sulu boyayla uygulama yaptım. İşimin ölçüsü 18'e 42 santim. Fabriano Academia kağıdı kullandım. Geleneksel sanatçılarla aramdaki fark, yeni teknikler deniyor oluşum ve yeni hikayeler oluşturuyor oluşum. Geleneksel çalışan sanatçılar tekniğin ve konuların da getirmiş olduğu bir tekrara dayalı olma durumu var. Bu ister istemez böyle. Böyle de devam edilip çalışılabilir. Yani kişiye bağlı bir şey. Bana yetmediği için bu, daha farklı şeyler yapma isteği olduğu için, daha doğrusu çağdaş bir şekilde ifade etmek istediğim için minyatüre hep başlama noktam da buydu zaten. Ben bu şekilde ilerlemeyi seçtim ama klasik bir biçimde de çalışmak, çalışarak devam etmek mümkün. Ama benim için mümkün değil. Yani beni klasik çalışmak rahatsız ediyor. Yapmaya çalıştığım şey teknikleri farklılaştırmak ya da harmanlamak, iç içe kullanmak, birlikte kullanmak ve böyle bir ifade dili oluşturmak. Aynı zamanda hem beni rahatlatacak çalışırken, meditatif olacak, hem de düşünceyi ön plana çıkartacak. Yani bir konu etrafında çalışılmış olması gerekiyor. Bir altyapısını, kavramsal bir şeyinin olması gerekiyor. Bir konusunu ve söylediği bir şeyin olması gerekiyor yani işlerin ve ortaya çıkan eserlerin.
Doğa üzerine çalışmaya başladığım dönemde Mamut Art Project'e katılırken bir dosya oluşturmamız gerekiyordu. Dosya uzun bir süreç içerisinde oluştu. Doğa üzerine çalışmalarım iki kısma ayrıldı. Yani dağlar serisi ve hayvanlar serisi olarak bunlar ortaya çıktı. O süreç içerisinde 100 parçalık bir iş oluştu toplam olarak. Daha sonra kabul edildi. Bu genelde birkaç senelik bir süreç sonunda ortaya çıktı. Temel derdim doğanın tahribatı üzerine ilk başladım çalışmaya. İşte gaz maskeli koşan tavşanlar, hayvanlar, orman içerisinden çıkmaya çalışan hayvan figürleriyle başladı. Daha sonra ise minyatür çizgilerinden ortaya çıkarak oluşturduğum dağlar, tepeler ve toprak desenleriyle ortaya çıkan kompozisyonlar oldu. Bu uzun süreç sonunda 20'den fazla işim Mamut Art Project'te sergilendi. Her iki işimde de ortak olarak sıvı akrilik ve mürekkebi kullandım. Bir de üstteki işimde kahverenginin tonlarını ve kırmızının, turuncunun tonlarını kullandım. Fabriano Academia iki işimde de kullandığım kağıt. İşlerimin biri 28'e 38 santim, diğeri de 20'ye 40 santim boyutlarında. Mehmet Siyah Kalem çok severim ve onu çok incelemişimdir minyatürlerini. Zaten minyatürlerin oluşma aşaması da oradan itibaren başladı. Genelde Japon, Çin, çağdaş mürekkep sanatçılarını seviyorum ve takip ediyorum. Dünya üzerinde mesela minyatürü çeşitli şekillerde yorumlayan Hintli, İranlı ve Pakistan sanatçılar var. Onları takip ediyorum.
Contemporary İstanbul 2011'e de bir galeri gelmişti. Yani Kosen diye bir galeri. Oradaki Pakistanlı ve Hintli minyatür sanatçılarıyla tanışmıştım ama onlar tabii geleneksel minyatürü yapmıyorlar. Daha çağdaş şekilde yorumlayan sanatçılar. Onlar da beni çok etkilemişti. Bunun dışında Batı sanatı zaten var. Tamamen altyapım Batı sanatı üzerine kurulu. Ve oradan da çok tabii kavramsal olarak da yani Batı sosyolojisi, Batı felsefesinden de etkilendiğim çok fazla insan var. Mesela erken Rönesans dönemini çok severim. Minyatür çalıştığım dönemde tamamen erken Rönesans dönemi üzerine de ayrıca incelemiştim, araştırmıştım. Flaman ressamları var. Özellikle onları çok seviyorum. Minyatürün tuval üzerindeki ilk çalışmalarını onlarda görebiliriz. Daha sonraki dönemlerde 20. yüzyıl başındaki sanatçıları severim. İzlenimciler, dışavurumcular. Bu 1930'lara kadar olan bölümü çok zengin bir dönem zaten ve beni aşırı besleyen ve yeni şeyler yapmaya da teşvik eden bir dönem benim için. Daha sonra 1960 civarında çıkan minimalizm akımı var. Bu akım da ayrıca işlerimi çok etkilemiş bir akım. Yani minimalist bir tarafı da var işlerimin daha doğrusu. Aslında bu daha önceki işlerin aşamalarının en son gelmiş olduğu nokta. Önce minyatürlerden yola çıkarak, minyatürlerdeki doğa çizimlerinden yola çıkarak başlamış olan o çizgiler boyutun da büyümesiyle daha soyut bir ifadeye doğru yer almaya başladı. 120'ye 160 boyutunda ve daha büyük çalıştığım sadece çizgisel soyutlamaya dayalı işler yapmaktayım şu an. Çizgiler tekrara dayalı olduğu için daha meditatif bir yeri var, hissiyatı var. Daha uzak doğu, Zen, Tao ve tasavvuf felsefelerinin de birleşiminden ortaya çıkan, daha soyuta doğru yol alan işler. Henüz yeni başlamış olduğum bir süreç bu. Boyutları büyük çalışmayı düşünüyorum. Londra ve Hong Kong'da daha çok soyut ve lekeye dayalı, mürekkebe dayalı ya da çizgisel soyutlamaya dayalı galeriler ve işler var. Biz de buna yönelik yurt dışında çalışmış olduğumuz bir sanat danışmanımız var, Pata Art diye. Onun desteğiyle sergilemeyi ve belki de kişisel sergiye doğru gitmesini düşünüyorum. Bu işimde Japonya'dan getirdiğim mürekkebi kullandım. Kenar çizgilerinde ise daha küçük çalışabilmek için büyüteçle geçtim. Kağıt olarak ise Fabriano Accademia'yı kullanıyorum. Ebat ise 50'ye 70 boyutunda. Minyatürün bence günümüzde kullanılamamasının nedeni aslında tam olarak iyi anlaşılamamış olması. Çünkü resim sanatının temeli minyatür sanatı zaten. Batı sanatında da öyle, Doğu sanatlarında da öyle. Bizim ülkemizde daha farklı bir şekilde ilerlediği için, yani batılılaşmayla gelen bir dönem olduğu için geleneksel sanatlar daha arka planda kalmış durumda. Yani bir gelişim söz konusu olmamış. Belli bir yerde bir kesilme, bir tıkanma olmuş durumda. O yüzden de eski konular üzerine çalışma, onlar üzerine tekrar etme gibi bir şeyde kalmış durumda. Günümüzde aslında minyatür sanatı uygulamak mümkün çünkü dünyada bunun örnekleri var. Geleneksel sanatlarını çağdaş sanat içerisinde kullanıp harmanlayabilen birçok sanatçı var dünya üzerinde. Ülkemizde de çağdaş sanat içerisine tabii kullanan sanatçılar var ama çok fazla yok. Yani sayıları çok az. Bu sadece şu şekilde kırılabilir. Özellikle üniversitelerde bu işin daha verimli olarak yapılabileceğini düşünüyorum. Yani öğrencilerin Yeniyi denemekten korkmamaları ve yeni şeyler üzerine yoğunlaşarak, yani güncel sanatı da takip ederek, takip ettirilerek aynı zamanda çalışmaya teşvik edilebileceğini düşünüyorum. Bir de çağdaş sanat galerilerinin kendi içinde çok fazla ayrılıyor. Yani normal resim galerileri sergileme yapabiliyorlar. Yani geleneksel sanatlarla ilgili çalışan sanatçıların eserlerini sergileyebiliyorlar. Ama çağdaş sanat içerisinde mesela kavramsal daha çok çalışan galeriler var. Daha çok figüratif çalışan galeriler var. Tam olarak nasıl çalışmak istediğini, yani kendini nasıl ifade etmek istediğini belirleyip ya da düşünceni, konuyu nasıl ifade etmek istiyorsan o şekilde bir galeriye de yönlenmek mümkün. Ama bunu minyatürü çağdaş sanat içerisinde kullanarak yapmak zor. Ülkemizde genelde geleneksel sanatçılar çağdaş sanatı çok iyi bilmediği için ve çağdaş sanatçılar da geleneksel sanatları çok iyi bilmediği için sanki minyatür çağdaş sanata elverişli değilmiş gibi görünmekte. Ama bu böyle değil. Aslında sorun sanatın kendisinde değil, sanatçılarda ve sanatın üretim biçiminde. Minyatürün doğru şekilde üretilebildiğinde çağdaş sanatın içerisinde yer alabileceğini düşünüyorum. Tarkovski der ki, dünya mükemmel bir yer olmadığı için sanat var. Ben de sanatımla dünyayı daha yaşanabilir, güzel bir yer yapmaya çalışıyorum.